Buz pisti sadece iki tane pistten oluşmuyor. Yine Bilgi Evi bağlamında söylemiştim. Bilim Zeytinburnu, <clears throat> bilgi evlerimizde teknoloji eksikti. Bilgisayar sınıfını teknoloji saymıyoruz. Bilim Zeytinburnu'yla da çocuklarımızın teknolojiye dair yeteneklerini keşfedebilecekleri bir alan. Bu binanın bir tarafı Bilim Zeytinburnu olacak.
Bir kompleks aslında bina yani.
Tabii yetmedi, bir de 24 saat açık bir Millet Kıraathanesi pandemi bittikten sonra yeniden 24 saate geçeceğiz. O bölgede hiç yok biliyorsunuz.
Evet.
İnsanlarımızın ders çalışabileceği, kitap okuyabileceği bir mekan. Büyük ihtiyaç, onu da biliyorsunuz. Ve yine kadınlarımız için spor merkezi bizim şu anda 3 tane aktif olan, yani pandemi dolayısıyla kapalı ama hazır olan bir yeri de orada yapacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla çok yaşayan bir merkezi, yani inşallah önümüzdeki en geç 3 ay içerisinde hizmete almayı planlıyoruz. Bunlar tedbirli rakamlar çünkü inşaat bazen aksıyor ediyor ama görünen o ki tefrişata geçtik.
İnşallah.
Allah nasip ederse önümüzdeki 3 ay içinde burayı bitireceğiz. Kaykay pisti bizim eksiklerimizden bir tanesiydi. Çok da iyi bir yerde. Çünkü kaykay biraz gürültü yapan bir iş biliyorsunuz.
Doğru.
Gençlerimiz gürültü yapıyor. Dolayısıyla 700. Yıl Parkı'nda daha önce İSKİ'nin tünel inşaatında kullandığı şantiyeyi boşalttı, bize ait mülkiyeti. Oraya kaykay pistine başladık. Bu ayın sonuna kadar en geç bitecek gibi görünüyor gençlerimiz için yeni bir oyun alanı. Yanına da bir yine açık hava bir voleybol, basketbol sahası kazandırıyoruz. Sporla ilgili arayışımız devam edecek ama bu dönem, yani pandemi istisna sayıyorum, sporla ilgili gerçekten atak yaptığımız, Zeytinburnu'ndaki bütün imkanları kullandığımız bir dönem olacak. Bunu gençlerimize temas için çok önemsiyorum. Hepimizin sağlığı için de ayrıca gerekir.
İnşallah.
Millet Bahçesi'nin içinde sporla ilgili olarak söyleyebileceğimiz yürüyüş yolumuz var. Bir de bisiklet yolumuz var. Millet Bahçesi'ni büyük oranda aslında rekreasyon olarak düşünüyoruz ama yürüyüş benim tek yaptığım spor biliyorsunuz. Yürüyüş bandını önemsiyoruz. İnşallah hep birlikte orada da yürümek nasip olur.
Yani gençlere bayağı bir yatırım var o zaman bu sene inşallah.
İnşallah. İnşallah önümüzdeki dönem daha iyi olduğumuz, burada da iyi olduğumuz bir iş olacak spor.
İnşallah.